Herkesi her, her, her şeyi. Gönül kol düğmelerimin birleşme
Saati. Allah. Bu sefer tek başıma gidiyorum. Erasmus Plus projesine gidiyorum. Günaydın. Uykumu aldığım için elim yüzüm şiş uyandım. Dün şimdi çok kısa yolculuğun ne kadar yorucu geçtiğinden ve hiçbir şey çekemediğimi anlatacağım. Önce İstanbul'dan Antalya'ya uçtuk. on birde Antalya'daydım. Sabah altı buçukta da Arlanda'ya uçtuk. Ondan sonra otobüsümüz vardı on bir buçukta. Koşa koşa yetişmeye çalıştık. on bir buçuktan yediye kadar da otobüsle Oslo'ya geldim. Yani neredeyse yirmi dört saate yakın yol gelmiş oldum ve çok yorucuydu. Ona rağmen opera binasını falan gezdik. Oraları çektim zaten ama sadece operayı gezdik. Sonra full Ben and Jerry's aradık market market dolaşıp. Bu sabah ufak bir Oslo turu yapacağım. Zaten yarın da Erasmus Plus projesine doğru yola çıkacağım.
Hesitated over love, now you're taking over. Ooh, I can't just believe it.
İçimdeki sanatçıyı konuşturduğum bir gün daha moruk, anlatabiliyor muyum? Resmen, resmen sanat eseri.
Ooh, but I can't just believe it.
Evet, müzeden çıktım şimdi. Karl Johan Gate diye bir tane ünlü caddeleri varmış. Bugün Paskalya olduğu için birçok yer kapalı.
The strongest shoulder won't hold you up. And cold October won't call your.
Arkamda görmüş olduğunuz yer parlamento binası. Tuğlalarının rengi çok güzel. Genel olarak beğendim. Şöyle bir bina.
Now you're taking over us.
Ay, şansıma gerçekten hava mükemmel. seven eleven'dan bir sandviç aldım ya da bankta oturup birazcık üşüdüm ama yine de hava yani parlak ve güneşli ve çok güzel.
Us. Ooh, I can't just believe it. Ooh, I cannot receive that. Ooh, but I can't just believe it.
Günaydın. Odamı topladım. Mis gibi de topladım valla. Aşağı inip kahve alacağım. Saçımı da düzeltelim de. Dün duş aldım. İnsana benzedim.
İnsana.
Vlog çekemeyeceğim muhtemelen. Çünkü içerik üretmekle çok meşgul olacağım. Odamdan çıkıyorum şimdi. Valizleri bırakacağım. Sonra gezmeye devam edeceğiz.